Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bütün annelerin ortak sorunu çocuklarımızdaki iştahsızlık. Her çocuk gibi Yusuf'ta da zaman zaman özellikle hastalandıktan sonra iştahını açmak, toparlamak epeyce benim için zorlaşıyor. Yaklaşık bir haftadır Kids Plus'ın kakaolu çocuk macunuyla tanıştık. Ürünün içeriği tamamen bitkisel olup çocukların kemik gelişiminde, boy uzamalarında faydaları çokça var. Size şöyle kıvamını da göstereyim. Günde bir kaşık aç karnına vermeniz yeterli oluyor. İştahlarını açıyor. Böyle yutkunma sorunu varsa bazen çocuklar özellikle ağızlarına yemek bekletiyorlar, yutmuyorlar. Bu da anneleri epeyce yoruyor. Onları falan da gidermiş oluyor. Sayfayı aşağıya bırakacağım. İletişime geçebilirsiniz. Biz kullanıyoruz. Çok memnunuz. Birazdan Yusuf'a yemek yedireceğim. Aç olduğu için hemen oğluma da veriyorum. Ham. Yusuf çok severek yiyor.